EgzotikHobi kanalından herkese merhabalar. Yaklaşık 2 ay evvel paylaştığımız Lasius Niger günlüğündeki Multi Tetramorium denemelerimizi hatırlıyorsunuzdur. Geçtiğimiz ay ilk işçilerimiz çıktı. Yine geçtiğimiz ay bir gün besleme yapmak için tüp cover'ını açtığımda iki kraliçenin amansızca savaştıkları bir ana denk geldim. İşçiler de rastgele kraliçelere saldırıyordu. Tam bir kaos anı hakimdi. Ancak kraliçelerin aksine işçilerin birbirleriyle hiç savaşmadıklarını fark ettim. İki kraliçeye de saldırıyorlardı ama birbirleriyle en ufak bir münakaşaları yoktu. Bu durumda iki kraliçenin de işçilerinin çıkmış olduğuna kanaat getirdim. Her iki kraliçe de çoktan anten ve bacaklarının bazılarını kaybetmişlerdi. Artık dönülmez bir durum vardı ve ben müdahale etmek istemedim. Bundan sonrası için hayatta kalan en güçlü kraliçe koloniye yön verecekti. Bu sırada diğer Multi Tetramorium denememizde ise ilk işçilerin gelmesi çok yakındı ve ortalık oldukça sakin görünüyordu. Ertesi gün karşılaştığım manzara beni çok şaşırttı. Her iki kraliçe de uzuvlarında kayıplar yaşamış olmalarına rağmen hala hayattaydılar ve bir gün önce saldırıya uğradıkları işçiler tarafından ilgi görüyorlardı. Şu an izlediğiniz video ise sadece birkaç gün öncesinde çekildi. Koloni gelişimi sürüyor ve iki kraliçe de yaşıyor. Belki kraliçelerden birinin antenlerinde bir sorun olmasa ve sadece bir kraliçe antenlerinde yara alsaydı bütün işçiler yaralı kraliçeyi öldüreceklerdi. Ancak benim düşüncem iki yarım kraliçenin birbirini tamamladıkları yönünde. Koloninin geleceği ilgiyle takibimde olacak ve size de ilerleyen dönemlerde yine videolarını sunuyor olacağım.
Lasius Niger kolonimiz ise oldukça sağlıklı ve hızla büyüyorlar. Niger'lar için bir sonraki günlük ilkbaharda gelecek. Onlara Outworld içinde gül ekip yaprak bitleri sayesinde hayvancılık yapma olanağı sunacağım.
İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Abone olmayı, yorum yazmayı ve videolarımızı beğenmeyi sakın unutmayın. Hobiyle ve EgzotikHobi kanalıyla kalın.